Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Finlandiya'ya adaptasyondan konuşacağız birazcık. Finlandiya'ya oturum izninizi aldınız, geldiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Bu ilk birkaç senenizde oluşabilecek durumdan bahsedeceğim ve bu sizin için en iyisi olabilecek bir durum yani, öyle söyleyeyim. Bu yolu takip ederseniz sonunuz mutlu olur. <laughs> Öyle söyleyeyim. Geldiniz abicim Finlandiya'ya. Hemen sizin gidip, yani en kısa zamanda gidip Kela denilen yerden e, kimlik numarası çıkarmanız gerekiyor. Sosyal kimlik numarası. Bu sizin doğum tarihinizle başlıyor işte. Sonunda da işte üç rakam bir tane de harften oluşmak üzere bir kimlik numarası çıkartıyorsunuz. Bu kimlik numarasını çıkartırken aynı zamanda sizinle ilgili bilgileri soruyorlar. İşte daha önce ne iş yaptın, çalıştın mı, çalışmadın mı, çalıştıysan neden işten çıktın falan filan. Bu tarz sorular soruyorlar. Bir kağıt dolduruyorsunuz. Burası sizi T E Toimisto'ya yönlendiriyor. T E Toimisto dediğim yerde onlar da yine aynı şekilde sorular soruyorlar size. Mesleğiniz nedir? Okulunuz nedir? Daha önce herhangi bir iş yaptınız mı? Ne tür şeylerden hoşlanıyorsunuz? Ne yapmak istersiniz falan. Sizi, sizin genel bilgilerinizi alıyorlar kısacası. Sonra T E Toimisto size dil okulu ayarlıyor. Dil okulunuz başlar başlamaz Kela size e, işsizlik maaşı ya da geçim maaşı mı diyelim. Bu sosyal devletin verdiği bir şey arkadaşlar. Bunu bu ülkede herkes faydalanabiliyor. Bu sadece sizin için değil. Bu ülkede yaşayan, işsiz olan veya işte açıkta kalmış olan herkes için yapılan bir ödeme. Siz dil okulunuza başladığınız zaman bu ödemeler başlıyor. Ödemeler benim olduğum dönemdeki, şimdiki dönemdeki fiyatlar, yani ödenen ücretler farklı tabii ki de. Ee, farklıdır daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Benim aldığım zamanlar ben okul masraflarım ve işte e, brüt geçim maaşı olarak verdikleri bir para var yani. Size diyor ki mesela altı yüz euro senin yemen içmen için, kiran için veriyorum. üç yüz euro da üstüne işte okula gidip geliyorsun, işte okulda yemeğini yersin, yol parası yaparsın. O şekilde bir aya bölüyorlar o üç yüz euroyu da yani. Öyle söyleyeyim. Kira yardımı da alıyorsunuz aynı zamanda. Çünkü o altı yüz euro ile kira ödemeniz imkansız. Genelde kiranızın yarısını siz, yarısını devlet ödüyor. Yani o şekildeydi benim yaşadığım dönemde. Şükür artık o dönemde değilim ama o döneme girmiş olan arkadaşlar için de bunlardan bahsetmek istedim. Çünkü takipçimiz bize bunu sormuştu. Diyelim ki geldik biz Finlandiya'ya. İşte mesleğimiz falan var. Ne yapabiliriz? O mesleği mi yapabiliriz yoksa başka bir meslek mi yapmalıyız? Kolay mı mesleklere adaptasyon olmak, yani meslek sahibi olmak kolay mı, iş bulmak kolay mı? Birazcık bunlara değineceğim. O yüzden adaptasyon koydum ki adaptasyon gerçekten önemli. Bu ülkeye ne kadar çok hızlı adaptasyon olursanız ya da adapte olursanız o kadar hızlı hayatınıza atılmış olursunuz arkadaşlar. O kadar hızlı ayaklarınız üzerinde durmaya başlamış olursunuz. Finlandiya'ya geldik. Kela'da işlemlerimizi hallettik. Kela kartımızı aldık. T E Toimisto'ya gittik. Oradaki işlemlerimizi de hallettik. T E Toimisto bize dil okulunu buldu. Dil okuluna başladık. Dil okuluna başladıktan sonra size altı ay veya bir sene olmak üzere dil okulu veriyorlar arkadaşlar. Genelde altı ay veriyorlar hızlandırılmış bir şekilde. O biraz zor oluyor. Bir sene olanını tercih etmenizi tavsiye ederim eğer sorarlarsa. Nerede açık yer varsa ilk oraya koyuyorlar çünkü.
Dil okuluna başladınız arkadaşlar. Dil okuluna başladıktan sonra ne yapacaksınız? Hemen anlatayım size. Dediğim gibi size sosyal yardım parasını vermeye başlıyorlar. Dil okuluna başlıyorsunuz. Dil okuluna gidip geliyorsunuz. Dili öğrenmeniz sizin açınızdan iyi arkadaşlar. İngilizce biliyorsanız ay gerek yok demeyin. Gerek var. Her türlü gerek var dile. Gidin o okulu öğrenin. Adamlar size para ödüyor zaten. Öğrenin. O dili öğrenin abicim. O parayı değerlendirin. üç sene ödüyorlar size. Koşulsuz ve şartsız diyeyim. Yani fazla zorlamadan sizi. üç sene sonra sizi zorlamaya başlayacaklar. O yüzden o yıllarınızı iyi değerlendirin. Dil okuluna gittiniz. Bir sene gittiniz diyelim. Ben bir sene gittim. Bu arada dil okulundayken işte sizi staja gönderiyorlar. İki hafta bir iş yerine gidiyorsunuz, çalışıyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Dilinizi geliştirmek için hani pratik yapın diye. Ondan sonra o iki hafta bitiyor. Tekrar okula dönüyorsunuz. Tekrar okul bitmeden önce iki ay daha böyle pratik yapmaya gidiyorsunuz. Herhangi bir yerde çalışıyorsunuz. En sonunda da dil sınavına girip seviyenizi tespit edip sizi mezun ediyorlar. Mezun olmadan önce size Finlandiya'daki iş hayatından bahsediyorlar. Ne okuyabilirsiniz? Size okullar öneriyorlar. İşte meslekleri tanıtıyorlar buradaki. Yapabileceğiniz işleri sizin bulmanızı sağlıyorlar diyeyim ben size. Yani bulmanız için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Çünkü onlar da sizin devlete yük olmanızı istemiyor. Bir an önce iş hayatına atılın, bize vergi ödeyin diye çabalıyorlar. Haklı adamlar. Diyecek bir şey yok. Sizin bir mesleğiniz var. Ee, ne olabilirsiniz? Benim tanıdıklarımdan söyleyeyim. Hani ben okuldayken orada olan insanlardan bahsedeyim size. Fransız dili ve edebiyatını okumuş. Tercümanlık yapabiliyordu ama Finlandiya'da işini yapamıyordu. Ondan sonra işte kimisi serbest meslek çalışanıydı. Kimisi işte üniversite okumuş, sosyal ilişkiler falan filan. O tarz insanlar vardı. Avukat da olabilirsiniz, doktor da olabilirsiniz. Yani bu hepiniz için geçerli. Bu adaptasyon süresini iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Eğer mesleğinizi yapmak istiyorsanız dili de iyi öğrenmeniz gerekiyor. Ha, diyelim ki siz işte dili öğrenene kadar ben arada bir, bir meslek daha yapayım falan diyorsanız veya kendi mesleğinizi yapmak istemiyorsunuz. Yeni bir meslek yapmak istiyorsunuz Finlandiya'da. Yeniden sıfırdan başlamak istiyorsunuz veya hiç mesleğiniz yok, sıfırdan başlamak istiyorsunuz. O zaman da size okullar gösteriyorlar, işte meslekleri tanıtıyorlar. Sizin kendinize göre bir meslek bulmanızı istiyorlar. Sizden istiyorlar bunu. Onlar size bulmuyor. Siz istediğiniz meslekle gidiyorsunuz. Ben bunu okumak istiyorum diyorsunuz. Onlar size yardımcı oluyor okul bulmanız için falan. Öyle söyleyeyim. Bende bu durum olmadı arkadaşlar. Ben bulamadım. Ne okumak istediğimi bir türlü bulamadım. Daha gençtim, toydum. Bilmiyordum ki bir şey. Yani böyle bir sistem görmedik daha önce biz. Neyse, arkasından beni Valmistelu Koulu'ya gönderdiler. Bu hazırlık okulu arkadaşlar. Hızlandırılmış ilkokul diyebilirim ben size. Yani ben yapacak bir şey bulamayınca dedi ki buraya gider misin dedi. Ben de gideyim dedim. Bizim sınıftan üç kişi benimle beraber o okula geldi. Sınıfa bir girdik zaten. Abo dedik, biz buraya niye geldik? Tamamen zaman kaybı. Çünkü bu biz anlamamıştık en başta bu okulun ne olduğunu. İlkokul olduğunu anlayınca hani daha çok genelde böyle işte Afrika ülkelerinden, işte Ekvator ülkelerinden gelen insanlar, eğitimsiz insanları eğitmek için kurulan bir okulmuş o halbuki. Biz bilmiyorduk bunu. Aha, köpekler bana hep saldırmaya çalışıyor.
<laughs> Emita. Köpeklerle derdimiz var bugün. <laughs> Sonrasında neyse biz dil okuluna gittik mi abiciğim? O hazırlık okuluna geçtik. Hazırlık okulu da bir sene sürüyor. Bizim orada tek ihtiyacımız olan, yani bize tek faydalı olan ders dil, dil dersiydi. Fincemiz daha da çok gelişti o okulda olduğumuz süre boyunca. Yani matematik dersi falan görüyorduk. Bilgisayar dersi, yani öğretmen bazı insanlara mouse'un falan ne olduğunu anlatıyordu arkadaşlar yani. O, o okul çoğunlukla oturmakla geçti. Gidip gelmekle geçti ama aynı zamanda dil öğrendik tekrardan. Ben o sıra içerisinde yine bu okulu bitirdim. Yine ben yapacak bir iş bulamadım. Video ile ilgili şeyler seviyordum işte. Video çekiyordum o zamanlar. Zaten benim eski kanalımı takip edenler bilir. Video çekiyordum. Bana dedi ki öğretmen, seni dedi bir tane dedi video okulu var, oraya göndereceğim dedi. <laughs> Hello. <laughs> Anan kiinnostaa. <laughs> Moikka. Köpek arkadaşlarımız selam vermeyi çok seviyorlar. Sahipleri vermese de köpek arkadaşlarımız selam vermeyi çok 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 seviyorlar. Neyse devam edelim konumuza. Beni altı aylık video okuluna gönderdiler. Yani video okulu dediğim orada işte video ile ilgili bir sürü iş yapıyorduk yani. Gidiyorduk işte ice hockey maçlarını çekiyorduk videoya. Rektörlerin yaptıkları toplantıları canlı yayınlar yapıyorduk falan. Bu tarz şeyler yapıyordum orada. altı ay bu okula gittim. altı ayın sonunda ben orada oppisopimus yapmak istedim. Yani çıraklık okulu yapmak istedim. Devam etmek istedim. Ama yapamadım çünkü dilim o kadar iyi değildi o zamanlar. Bilmiyordum nasıl başvuracağımı. Yani saçmaladım o dönemde birazcık. Sonra o okul da bitti. Ben açıkta kaldım. Bana bir kağıt geldi. E Halil Cancığım, senin şimdi şey yapman lazım. Bir şey yapman lazım yani. Bir şeyler okuman lazım yoksa biz senin paranı keseceğiz. Böyle bir kağıt geldi. Tanıdığım birisi var burada. Onun vasıtasıyla bu şu anki yaptığım işi buldum o dönem. Sonra ben T Toymüştü'ye dedim ki ben dedim temizlik işi yapmak istiyorum hastanede. Beni dedim yönlendirin. Beni altı aylık bir okula yönlendirdiler. Bu okul size e, sizi meslek sahibi etmiyor ama yarım meslek sahibi oluyorsunuz. Yani tam meslek okulu değil, yarım meslek okulu, hızlandırılmış bir şekilde. O okulu bitirdim. Sonra bu işi buldum. Bu işi bulduğum anda patronuma dedim ki ben dedim çıraklık okulu yapmak istiyorum. Bunu herkese tavsiye ediyorum. Çünkü çalışarak öğrenmek daha kolay. Dil bilginiz iyi olmadığı için çalışarak öğrenmeyi tavsiye ediyorum size. Dedim ben dedim çıraklık okulu yapacağım. Patronum beni sağ olsun hani o sene içerisinde çıraklık okuluna yazdırdı. Bu okul bir sene sürüyor arkadaşlar. Genelde iş yerinde çalışıyorsunuz zaten. Ayda bir ya da iki kere de teori için okula gidiyorsunuz. Genelde yetişkinlerin gittiği bir okul oluyor bu okul.
Neyse, ben bu okulu da bitirdim. Sonunda diplomamı aldım. Şu anda benim Finlandiya'da meslek yüksekokulu yapma hakkı var arkadaşlar. Ben direkt şu anda herhangi bir meslek dalında meslek yüksekokulu'na gidebilirim. Benim serüvenim bu şekildeydi arkadaşlar. Sen geldin arkadaşım. Sen Türkiye'de berber ustasısın. Saç kesiyorsun çok güzel bir şekilde. Bu okulu bitirdin, dil okulunu. Sen direkt yani diyebilirsin ki ben işte berberlik okuluna gitmek istiyorum. Diğer türlü berberlik yapabilirsiniz. Hani burada birçok e, göçmen insanların açtığı berberler var. Oralara gidip çalışabilirsiniz. Ama okuluna gidip çalışmaya gittiğiniz zaman daha yüksek ücret alırsınız. Onu söyleyeyim. Bir berberden örnek vereyim. Çünkü bizim sınıfımızda çok vardı berber. Veya otobüs şoförü veya kamyon şoförü veya araba sürmeyi seviyorsanız işte berberseniz, herhangi bir mesleğiniz varsa bunu oppisopimus dedikleri şekilde, yani çıraklık şeklin, çıraklık okulu şeklinde de yapabilirsiniz. Ya da hepsini geçtim, direkt çalışmaya da gidebilirsiniz. Ama ben sizin okumanızı tavsiye ederim. Terimleri de öğrenirsiniz, müşterilerle ilgilenmeyi de öğrenirsiniz. Dil önemli, müşteri servisi de önemli biliyorsunuz. Müşterilere güler yüzlü olmamız lazım. Bunlar öyle değil çünkü. Biz öyleyiz. Müşteriler o yüzden her zaman sizi tercih eder. Çıraklık okuluna gidiyorsunuz. Çıraklık okulunu bitiriyorsunuz. Direkt iş bulabilirsiniz çok basit bir şekilde. Berber ganimet gibi, Finlandiya'da berber çok. Ama iyi kesen yok. İyi keseni bulmak zor. Varsa da pahalı. Berberler arkadaşlar yani on beş eurodan başlıyor, altmış yetmiş euroya kadar erkek saçı kesen berberler var. Öyle söyleyeyim ben size. Sadece kesimden bahsediyorum ha, başka bir şey değil. Kendi mesleğinizi yapmak istemiyorsunuz. Başka bir meslek öğrenmek istiyorsunuz. O anda o dalı seçebilirsiniz veya benim gibi uzatarak yapmayı da deneyebilirsiniz. Aceleniz yok. Acele olmasın. Acele işe şeytan karışır. Mesela ben şimdi bu iş yerinde çalışıyorum yıllardır. Şu anda ben birçok şey öğrendiğim için yeni bir meslek edinmek istiyorum. Bu aralar bakıyorum yani yeni bir şeyler ama acelemiz yok dediğimiz gibi. Hiçbir zaman için aceleniz olmasın. Her şeyi o başvuruları yaparken düzgün yapmanız çok önemli. Fin gibi başvuru yapın, işe kabul olun. Yoksa diğer türlü adınızdan soyadınızdan zaten bir eksi birle başlıyorsunuz o iş başvurusuna. O yüzden kendinizi iyi tanıtın, iyi konuşun. Oraya gittiğinizde karşınızdaki kişiye kendinizi iyi açıklayın. O işi ne kadar çok istediğinizi anlatın, işi alırsınız arkadaşlar. Ama anlatamazsanız, anlatmazsanız alamazsınız. Benim öyle serüvenlerim de oldu. Aslında ben video okulunu bitirdikten sonra o altı aylık okulu, yani o okul değildi aslında, orada biz sadece pratik falan yapıyorduk böyle işte. Takılıyorduk kafamıza göre, videolar çekiyorduk. Benim eski videolarımı izleyenler bilirler ne demek istediğimi. Medya okuluna başvurdum arkadaşlar, liseye. Normal liseye, hani yetişkinlerin ve gençlerin gittiği karışık bir liseydi. Zaten yaşım gençti daha, yirmi beş yaşın altındaydım o zamanlar. O yüzden sıkıntı olmuyordu. Gidebiliyordum o liseye. Kabul olmadım arkadaşlar. Kendimi iyi anlatamadım, beceremedim, kabul edilemedim. Yani kabul edilmedim. <laughs> Öyle söyleyeyim, bilmiyorum nasıl oldu ama beceremedik. Hiçbir ne o video çektiğim yerde kabul oldum ne de o okula kabul oldum yani. İki tane seçeneğim vardı, ikisine de kabul olmadım. Ondan sonra bu temizlik işine girdim. Aslında bir nevi zorlandım yani. Çünkü yeterli değildim. Dilim yeterli değildi, bilgim yeterli değildi, birçok şeyim yeterli değildi. Yapacak bir şey yok.
Öğrendik. En azından aç kalmadık, açıkta kalmadık. Kendi ayaklarımızın üstünde durduk. Güzel oldu. Yaptığım işten hiçbir zaman içinde pişman değilim yani. İşimi severek yapıyorum. Ha, bu aralar birazcık bu korona morona çıktı. Birazcık şey oldu ama hani durum biraz değişti. Çalışma standartlarımız değişti ama yine de sizin çalışma standartlarınızla kıyaslarsam burası iyi arkadaşlar. Bir de takipçimiz demişti ki işte diyelim ki masa başı bir iş yapabilir miyiz? Bir okulda gidip çalışabilir miyiz? Yani öğretmenlik değil de o okulda işte ne bileyim sekreter olabilir miyiz? Yani o tarz işleri yapabilir miyiz diye sordu. O soruna da cevap vermek istiyorum arkadaşım. Dediğim gibi dil öğrenmek çok önemli. Dili öğrendiğin an birçok işe girebilirsin. Çünkü o yapacağın işlerde senden dil isteyecekler. Çünkü kağıt işi var, insanlara cevap vereceksin, sorular sorulacak. Yani bilgi edinmen ve dil öğrenmen çok önemli bu konuda. Yani bulabilirsin, bulamazsın demiyorum ama bir şeyleri kendinden feragat etmen lazım. Oturup ders çalışman lazım. O ilk iki üç yıl boyunca çok çalışman lazım arkadaşım. İlk iki üç yıl çok önemli. Eğer herhangi bir tanıdığınız yoksa, tek başınızaysanız yani zor, hayat zor, alışmak zor, adaptasyon zor. Umarım video açıklayıcı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa aşağıya yazın. Ben size cevap veririm. Ya da ona göre de ayrı bir video da çekeriz. Bilmiyorum. Umarım açıklayıcı olmuşumdur. Yani uzun lafın kısası Finlandiya sizi bir an önce ayaklarınızın üzerinde durmanız için iyi eğitiyor arkadaşlar. İyi eğitmeye çalışıyor. En azından çalışıyor. Çünkü Türkiye'ye baktığım zaman gelen göçmenleri biliyoruz. Milyonlarca göçmen geldi ve bunların hiçbirine adaptasyon falan uygulanmadı arkadaşlar. Hiçbirinin hiçbir şeyden haberi yok. Dilimizi bile öğretmekte zorlanıyoruz. Yani ilk yapmamız gereken şeyler bu insanlar geldiği zaman, yani biz de buraya geldiğimiz zaman bizi alıp okula veriyorlar. Hem kültürlerini öğretiyorlar hem burada nasıl yaşanır onu öğretiyorlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.